Evet arkadaşlar, şimdi geldik matematiğin en kolay konularından birine. Bölme. Yani gerçekten basittir. Bildiğiniz bakkal bölmesi dediğimiz şey çok basitti. İki tane kuralı olan bir e, konudan bahsediyorum arkadaşlar. Bölme. Şimdi bakın arkadaşlarım. A sayısı B'ye bölünmüş, bölüm C, kalan K. Burada önemli olan bir şey var. Bakın bunları gerçekten öylesine yazmadım. A bölünen sayı, B bölen sayı, C burası bölüm ve K'da kalan sayı. Bunu niye söylüyorum? Arkadaşlar şimdi A, B şuraya baktığınız zaman tamam ama bazı sorularda şunu göreceksiniz. Soruda diyor ki bölünen sayıyla bölen sayının toplamı budur da bölenle bölümün farkı budur da öğrenci bu sefer bölen neresiydi, bölüm neresiydi karıştırabiliyor. Onun için unutma. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Hocam bir bölme işleminde gerçekten söylüyorum samimi iki tane çok basit kuralımız var. Birinci kuralımız şu. Arkadaşlarım birinci kural, biz ona matematiğin sağlaması diyoruz. Arkadaşlar bölünen sayı yani A sayısı nasıl bulunuyordu? B ile C'yi çarp K'yı ekle. Bu kadar. A sayısı nasıl bulunuyormuş? B ile C'yi çarp K'yı ekle. İkinci kuralsa şu. Aslında en önemli kural budur da. Hocam kalan sayı daima bölenden küçük olmalı. Bu bölmenin en asil kuralıdır. Çünkü kalan bölenden büyük olduğu zaman bölme işlemi ne olur? Devam eder. Finalde bu eğer işlem bittiyse arkadaşlar anlayın ki kalan kesinlikle bölenden küçük oldu, eşit bile olamaz. Şimdi burada bir şey daha açalım hocam. Biz bölme diyoruz ama unutmayalım arkadaşlar. Bu bölme doğal sayılardaki bölme. Yani bizim doğal sayılar kümesinde biz bölme yapıyoruz. Yani kalanın negatif olma ihtimali yok. Onu bir kere lütfen unutalım, tamam mı? Çünkü modüler aritmetikte kalan negatif olabiliyor ama burada negatif olmayacak. Hiç orada kafayı karıştırmayalım. Şimdi arkadaşlarım gerçekten dediğim gibi çok basit bir kural. A ve B birer pozitif tam sayı. Eyvallah. Yukarıdaki bölme işlemine göre A en az kaçtır? Arkadaşlarım burada kalan neydi? yedi. O halde yedi ne olmalıydı? iki B artı birden daha küçük olmalı. Yani iki B artı bir yediden büyüktür. Arkadaşlarım bunu bu tarafa atarsam artı biri. Burası altı yapar. Burada iki tane B kalır. Her tarafı ikiye bölersem burası üç olur. Burası da B olur. Yani B sayısı nasıl bir sayıymış? üçten büyük bir sayıymış. Şimdi bir saniye. B üçten büyük de ne? dört olabilir, yedi olabilir, yüz olabilir. Bilemem. O zaman neye bakmalıyım? Soruda ne sorduğuna bakmalıyım. Bana soruda ne soruyordu? A'nın arkadaşlarım en küçük değerini soruyor. O halde A'nın en küçük değerini soruyorsa siz de bana neyi söyleyeceksiniz? B'nin en küçük değerini. Hocam B üçten büyükse haliyle en az ne olmalı? En az dört olmalı. O halde B yerine ne yazacağız arkadaşlarım? dört yazacağız. Lütfen buyurun. iki kere dört sekiz. Bir daha demek ki burası ne oldu? dokuz oldu. Burası zaten iki, kalan da yedi. Kural neydi birinci kural? Arkadaşlar iki ile dokuzu çarpıyorum ve kalan yediyi ekliyorum. O halde iki kere dokuz on sekiz. yedi daha hocam yirmi beş oldu A'nın en küçük değeri. Sakın şu hatayı yapmayın. Özellikle böyle sayısalcılarda o maalesef oluyor. Hocam diyor hiç uğraşmadım ben. Burası yedi ise buraya sekiz dedim diyor. Aman Allah korusun burası sekiz olmaz. Çünkü iki B artı bir hiçbir zaman bir çift sayı olmaz. Arkadaşlarım şimdi A ve B birer tam sayı olduğuna göre A'nın en küçüklerini soruyor şimdi. Hemen yine yapalım. Mantığımız belliydi. Hocam kalan yani dört eksi B arkadaşlarım neyden küçük olmalı? B eksi ikiden küçük olmalı. Eksi ikiyi bu tarafa artı iki olarak atıyorum. dört artı iki. Eksi B'yi bu tarafa atıyorum. Artı B olarak yani B artı B oldu. Arkadaşlarım burası altı oldu. Burası da iki B oldu. Her tarafı ikiye böldüğümde yine arkadaşlarım B sayısı ne oldu? üçten büyük oldu. Şimdi bakar mısın? B üçten büyük olduğuna göre arkadaşlarım hadi bana söyleyin. Bana yine soruda A'nın en küçüklerini mi soruyor? O zaman siz de bana B'nin en küçüklerini söyleyin. B üçten büyükse en az ne olmalı? dört. O halde B yerine dört yazıyorum arkadaşlar. dörtten ikiyi çıkardım. iki. B yerine dört yazarsam burası sıfır. Hocam kalan sıfır oluyor mu? Olur. Dert etme. Kalan negatif olmasın yeter. O halde A değerini nasıl buluyorduk arkadaşlar? iki ile dördü çarp. Kalan sıfırı tabii ki şaka olsun diye yapıyorum. Ekle. Bitti. Yani A'nın en küçük değeri kaçmış arkadaşlarım? sekizmiş. Şimdi yukarıdaki bölme işlemine göre A kaçtır? Şimdi buna dikkat edelim hocam. Yani A, B, A B'ye bölünmüş burada. Ayırıyorum. Bir de B C'ye bölünmüş. Hocam diyor ben buradan direkt A'yı buldum en küçük değerini. Bunu hiç kullanmadım diyor. Sakın. ÖSYM'nin bir sorusunda bütün verileri kullanmadan soruyu çözüyorsanız gerçekten ya kahinsinizdir ya sizde bir sıkıntı vardır. Yani onun için sakın sadece buraya bakarak işlem yapmayın. Çünkü burada önemli bir bilgi var elimizde. Şimdi arkadaşlarım siz buraya baktığınız zaman burada kalan üç. O halde B'ye ne diyebilirsiniz? Mesela en az dört dersiniz. Ama B dört değeri burada sağlıyor mu ona bakmak lazım. Onun için arkadaşlarım bakın ne yapacağız hemen şu kendimize geldik tamam mı? Şimdi buyurun arkadaşım. Şurada kalan kaç? bir. O halde bölme işlemine göre C birden büyük olmalı. Yani en az ikidir. O halde bu durumda B'yi bulmaya çalışalım. Buyurun arkadaşlar. iki kere iki dört, bir daha beş oldu buranın değeri. Demek ki B dört olamıyormuş. O halde B yerine arkadaşlar en az ne yazmalıymışım? beş yazmalıymışım. Hadi A'yı bulalım şimdi. dört kere beş yirmi. üç eklersem A'nın en küçük değeri arkadaşlarım kaçmış? yirmi üçmüş.
Gördüğünüz gibi adım adım tane tane gidersek sakin sakin soru çok güzel çıkıyor. Arkadaşlar A ve B yine birer pozitif tam sayıymış. Yine aynı kural itibariyle buyurun arkadaşlarım. B artı üç ne olmalı? iki B eksi birden küçük olmalı. Sayılar bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa atılır hocam. Eksi bir diğer tarafa artı bir olarak gider. Yani burası dört oldu. Artı olan B diğer tarafa eksi B olarak gider. Haliyle bir B kalır. Şimdi B dörtten büyükmüş. Bana A'nın en küçük değerini soruyordu. O halde arkadaşlar B dörtten büyükse en az kaç olmalı? beş olmalı. Hocam ben burada B'yi altı desem olur mu? Olur. yedi desen de olur. yüz desen de olur ama A'nın en küçük değerini sorduğu için B'ye de küçük değer veriyoruz haliyle. B yerine beş yazıyorum arkadaşlar. iki kere beş on. bir çıkartırsam dokuz. B yerine beş yazarsam beş üç daha. Burası da ne oldu? sekiz. O halde arkadaşlar dört ile dokuzu çarp artı kalan sekizi ekle. dört kere dokuz otuz altı. sekiz daha arkadaşlarım A'nın en küçük değeri kaçmış? kırk dörtmüş. Şimdi geldim şuna. Lütfen ve lütfen dikkat edin. Bir sonraki soruda bir şey olmasın. Bir handikap yaşamayalım. A ve X birer tam sayı olmak üzere. A sayısı arkadaşlar otuza bölündüğünde bölüm dört oluyormuş. Kalan da x kare oluyormuş. Soruda diyor ki bu bölüm işlemine göre A en az kaçtır diye soruyor. Hemen şunu söyleyeyim şurada. Şu en azı değiştiriyorum. A bana söyleyin en fazla kaçtır? En fazla. En fazlayı bulayım. En az çünkü çok kolay olur. Arkadaşlarım bakın. Kalan neydi? X kare. Bölen neydi? otuz. O halde x kare otuzdan küçükse. Bu sefer en fazlayı soruyorum ya. Hadi bana şimdi söyleyin. Bir tam sayı söyleyin. Karesi otuza yakın olsun. Yani illa otuz olacak diye bir kural yok. otuz. Şimdi karelerini hatırlayalım. birin karesi bir. ikinin karesi dört. üçün karesi dokuz. otuza yaklaştıralım. dördün karesi on altı. beşin karesi yirmi beş. altının karesi otuz altı. Olmaz. O halde x kare en fazla beşin karesi olabilir. Yani yirmi beş olabilir arkadaşlar. O halde burası en fazla yirmi beş olursa hadi A'nın değerini bulalım. dört tane otuz artı kalan yirmi beş. dört kere otuz yüz yirmi. yirmi beş daha yüz kırk beş oldu arkadaşlarım bu sorudaki cevabımız. Lütfen bakın. Hocam en az derse ne yapacağız? Hiç panik yapmayın arkadaşlar. En az derse çok kolaydı zaten. X bir tam sayısı x kare en az sıfır olur. O da dört kere otuz yüz yirmi olurdu. Çok kolay bir soru olurdu. En fazla sorarsa daha tatlı bir soru olur bence. Geldim şuna. Yine aynı şekilde bunu da en az değil de en fazla diye soralım. Arkadaşlarım A sayısı on ikiye bölünmüş. Bölüm beş kalan x küp. Şimdi A en fazla kaçtır? Buyurun. Arkadaşlar x küp ne olmalı? on ikiden küçük olmalı. Şimdi burada bir sıkıntı var. Lütfen buna dikkat edin. Bir önceki soruya tekrar size bir götüreyim ben. Rica ediyorum x'in bir tam sayı olduğunu unutma. Ama rica ediyorum burada x'in bir tam sayı olduğunu söylemedi. Yani x bir tam sayı olmak zorunda değil. O halde arkadaşlarım x küp on ikiden küçükse buyurun. Haliyle bir sayı on ikiden küçükse en çok ne olabilir? on bir olabilir. Ama hocam hangi sayının küpü on birdir? Bana ne hocam? Beni ilgilendirmez ki orası. Seni de ilgilendirmez. Dert etme. X küpü on birde gitsin. Oluyordu olmuyordu. Değer bulmaya kalkma. X tam sayı demiyor soruda. Boş ver. O halde x küpü on bir al. Hadi gel A'yı bul. beş kere on iki altmış artı on bir daha. Hocam burası ne oldu? yetmiş bir oldu. Gördünüz mü? Lütfen dikkat edin. X'e tam sayı derse cevap başka çıkacak. Ama tam sayı demezse x küpü on bir alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlarım A'nın C türünden çok klasik sorulardan bir tanesi. Öğrenciler de çok sevmiyor bu soruları. X'in Y türünden yok A'nın B türünden falan. Aman Allah korusun. Hiç girme. Rahat ol. Ayrı ayrı yapalım mı? Şimdi önce bana şu bölme işlemini ders sormuyor. C türünden bir değer istiyor ya size. Hocam A'yı yazmaya kalkarsam A sayısı için nasıl bir ifade kullanırım? dört ile B'yi çarp artı kalan üçü ekle. Geç bu tarafa hocam. B sayısına bakalım şimdi. B sayısı da hocam iki ile C'yi çarp kalan biri ekle. Şimdi soruda A'nın B türünden değerini sorsaydı cevap buydu. B'nin C türünden değerini sorsaydı cevap buydu. Ama bize soruda ne soruyordu? Bize soruda A'nın C türünden değerini soruyor. O halde lütfen bakar mısınız hocam? Şurada B gördüğünüz yere gidip bu ifadeyi yazın. Yani B'yi aradan çıkartın. O halde arkadaşlarım A eşittir dört çarpı B gördüğüm yere iki C artı bir yazdıktan sonra parantezi lütfen kapatın. Çünkü dışarıda artı bir üç var, onu unutmayın. O halde şimdi arkadaşlarım A'nın C türünden değerini şuraya gelin yazayım. dört tane iki C yani sekiz C yaptı. dört kere bir dört artı bir de dışarıda üçümüz vardı. O halde A'nın C türünden değeri arkadaşlarım sekiz C artı yedidir ve şıklarda aynen bu şekilde vardır. Tamam mı? Sakin sakin yaptığımızda sadece ne yapıyoruz? Ortak olan B'yi aradan çıkarmış oluyoruz.
Güzel sorulardan bir tanesi de bu. Hocam kaç basamaklı olduğunu bilmiyorum ama doksan beş ile başlayan bir sayı var. İki basamaklı bir sayıya bölünüyor. Bunun iki basamaklı olduğunu soruda söylemiş. Eyvallah. Burası iki basamaklı ama şimdi buranın da ne olduğu belli. Buranın sadece dört ile başladığını biliyorum. Ben hocam bunu şöyle anlatabilir miyim? Örnek olsun diye yapıyorum. Bakın. Gerçekten önemli değil buranın ne olduğu. Zaten benim derdim şu. Bunu yetmiş sekize böleceğim diyelim hocam. Bölme nasıl başlar? Önce şuradan başlar. sekizde yetmiş sekiz var mı? Yok. O zaman seksen altıya bakarsınız. seksen altıda yetmiş sekiz var mı? Var. Kaç defa? Bir defa. O halde burası ne ile başlayacak? bir ile başlayacak. Gerisini boş ver. O zaman mantığı şimdi oturtmaya çalışalım. Şurayı ben bir sileyim artık. O zaman dokuzda iki A olmaz. doksan beşte iki A dört defa olacak. Tamam mı? doksan beşte yirmili bir sayı dört defa olacak. beş defa olmayacak. üç defa da olmayacak. Şimdi gel bir bakalım. A'nın diyor alabileceği kaç farklı değer var? A sonuçta bir rakam. O halde arkadaşlarım atıyorum burayı. Burası yirmi olsa. Lütfen buyurun başlayalım. doksan beşte yirmi kaç defa? Gerçekten dört defa. Demek ki burası yirmi olabilirmiş. yirmi bir olabilir mi? doksan beşte yirmi bir dört defa, dört kere yirmi bir seksen dört oluyor. yirmi iki kaç defa bakalım. doksan beşte yirmi iki o da dört defa. dört kere yirmi iki seksen sekiz oluyor. yirmi üç oluyor mu ona da bakalım. doksan beşte yirmi üç dört defa doksan iki yapıyor. Oluyor doksan beşten küçük. Peki doksan beşte yirmi dört kaç defa? Şimdi doksan beşte yirmi dört dört defa değil. Burası sağlamıyor. Çünkü dört kere yirmi dört doksan altı yapıyor, geçiyor. O halde yirmi dört ne oluyor? Olamıyor burası. O halde arkadaşlarım bu, bu iki basamaklı sayımız ne olabiliyor? Ya yirmi, ya yirmi bir, ya yirmi iki ya da yirmi üç olabiliyor. O halde A değerleri ne olabilir arkadaşlar? sıfır, bir, iki ya da üç olabilir. A'nın alabileceği kaç farklı değer var diye soruyor. Haliyle buyurun dört farklı değerimiz varmış. Şimdi az önce dersin başında, videonun başında söylemiştim. Bölenle bölümün toplamını sorabilir, bölünenle bilmem neyi sorabilir. Neresi bölünen, neresi bölen onu iyi oturtalım. Arkadaşlar soruda diyor ki şimdi A B C pozitif tam sayılar olmak üzere A'nın B ile bölümünde bölüm. A'nın B ile bölümünde. A'nın H B ile bölümünde hocam bölüm beş. Tamam. Kalan yirmi olur. B'nin C ile bölümünden başka bir bölüme daha var demek ki. B'nin hocam C ile bölümünde ne oluyormuş? Bölüm dört kalan üç oluyormuş. Bölüm dört kalan üç oluyormuş.
C'nin en küçük değeri için A'nın C ile bölümünden kalanı soruyor. Şimdi bir saniye. C'nin en küçük değeri bu bir kalsın. Bırak bunu, benim bununla işim yok. Şuna bak bir. Şu bölme işlemine göre aynısını yaptık mı az önce? Şurada kalan kaç hocam? üç. Hali ile, hali ile C üçten büyük mü olmalı? En az ne olsun o halde? dört olsun. Şimdi C yerine en az dört yazdım. Buyurun bakar mıyız? dört kere dört on altı. üç daha on dokuz. B yerine geldik buraya on dokuzu yazdık mı? Geçmiş olsun. Tamam. Soru gitti. Gitti. Niye? Boşluğumuza geldi çünkü. Burada kalan yirmi iken buranın yirmiden küçük olma ihtimali yok. O zaman başa alıyorum tekrar. C yerine dört yazmıştım. Pişman oldum. O halde C yerine en az beş yazacağım. Buyurun. dört kere beş yirmi. üç daha yirmi üç. O halde B yerine yirmi üç yazabiliyor muyum? Bir bakayım. Burada kalan yirmi, yirmi üç yazabilirim. O halde C en az beştir. C'yi bulduk. En az beş oldu. Gelin A'yı bulalım şimdi. Hocam A'yı nasıl buluyordum? A'nın değeri arkadaşlar beş çarpı yirmi üç artı kalan yirmi. O halde arkadaşlar beş kere yirmi üç yüz on beş yapıyor. yirmi daha A'nın değeri yüz otuz beş yaptı zannediyorum. Şimdi C'nin en küçük değeri beşti. A'nın diyor C ile bölümünden kalan. Yani hocam bana diyor ki yüz otuz beşin beş ile bölümünden kalan. Hocam yüz otuz beş beşe tam bölünür değil mi? O halde kalan nedir? Sıfırdır. Yani cevabımız arkadaşlar sıfırdır. Şimdi bu soru tam bir travmatik soru arkadaşlar. Acayip acayip şeyler var soruda çünkü. Yani şunu yapıyor bak ben size söyleyeyim. dört a eksi sekiz çünkü hoca diyor anlattı bunu. X'ten küçüktür doğru. Daha sonra bunları çarpımı diyor X'te altı a artı beşin çarpımı artı kalan dört a eksi sekiz haliyle eşittir x karedir diyor. Sonradan diyor ki bu nedir? Bu nedir? Yani hakikaten nedir? Geç bunu. Neyin neye bölündüğüne bir bak bakalım az. X kare x'e bölünüyor. Az cevval ol. Bak örnek veriyorum şimdi. Dostlarım mesela örnek olsun diye. üçün karesini benzeteyim diye. üçün karesini üçe bölüyorum. üçün karesini üçe bölersem burası ne olur? üç. Haliyle kalan sıfır. Anlamadım ben. Başka bir örnek. dördün karesini dörde bölersem dördün karesi de dört dört defadır. Haliyle kalan sıfırdır. Bir örnek daha vereyim mi, anladın mı? Anladın. üçün karesini üçe bölersem üç üç. dördün karesini dörde bölersem dört dört olur.
Ve kalan daima sıfır olur. O halde x kare x'e bölersem şurası daima x olur. X kare x'e daima tam bölünür. Yani burası da sıfır olur. Geçmiş olsun arkadaşlar. O halde lütfen buyurun. dört a eksi sekiz eşittir sıfır. Eksi sekizi diğer tarafa attım. dört a sekiz. Yani a'nın değeri iki oldu. X neydi? altı a artı beşti. O halde altı kere iki artı beş. altı kere iki on iki, beş daha. Demek ki x değeri kaçmış arkadaşlar? on yediymiş. Çok güzel bir soru. Hiç o e, fantastik yerlere girmeden düz mantıkla düşündük. X kare x'e bölündü de burası x olur. Kalan sıfır olur. Şimdi arkadaşlarım yukarıdaki bölme işlemine göre x'e iki basamaklı sayısının diyor kaç farklı değeri vardır? Bu çok çerez bir soru. Gerçekten öylesine bir soru, hatta iki basamaklı olacak ve kaç farklı değeri var diye soruyor. Arkadaşlar iki basamaklı olduğuna göre x y değeri nereden başlayacak? ondan. Daha sonra ne olabilir? Atıyorum on bir olabilir, on iki olabilir. Peki bölmenin kuralına göre x y kırk sekizden küçük olmalıydı değil mi? O halde x y maksimum kaç olabilir dostlarım? kırk yedi. O halde terim sayısını geldik yine kullanıyoruz. Terim sayısı anlatırken de söyledim çok. Çok fazla kullanırsınız terim sayısını. Bakın hangi konuya geldik? Yine hala neredeyiz? Terim sayısındayız. O halde arkadaşlarım son terimden ilk terimi çıkartıyorum. otuz yedi. Artış miktarına bölüyorum ve artı bir ekliyorum. otuz yediyi bire böldüm. otuz yedi bir ekledim. Demek ki x y'nin kaç farklı değeri varmış? otuz sekiz farklı değeri varmış. Basit bir soru muydu? Bence çok basit bir soruydu. Arkadaşlarım sıradaki video daha önemli bir video. Neden daha önemli bir video? Bölünebilme kuralları bizim problemlerde, sayısal mantıkta çok fazla kullanacağımız bir kısım. Onun için bölünebilme kurallarını lütfen çok iyi bilelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.